Bugün sosyal medyada ben de paylaştım. Ekrem İmamoğlu 2019 bak seçim çalışması yapıyor sahada. Seçim çalışması yaparken bir tane Trabzonlu esnaf diyor ki bu Kemal Bey diyor senin önünü keser diyor.
Da karşıyım.
Binali Bey rakibim canım, yolu açık olsun yani.
Yok.
Ben ondan hızlı koşarım. Ben diyorum ki ben ondan çok çalışırım. Ben diyorum ki ben ondan daha maharetliyim.
Yaparsın da senin arkandakiler yaptırmaz sana ya.
Tam anladınız mı? Ya bırak Allah'ını seversen hacım ya.
Yaptırmaz, yaptırmaz.
Bırak kurban olayım ya vallahi.
Yaptırmaz seni arkadaşlar.
Vallahi yok. Bak.
Kılıçdaroğlu alır seni aşağı oradan.
La yok yok. Bak.
Almadı mı?
Bak 5 sene.
Muharrem İnce'yi almadı mı aşağı?
Bak ben sana bırak sen o bizim işlerle yorma kendini.
Bak nasıl aldı.
Bak 5 sene Beylikdüzü Belediye Başkanlığı yapıyorum.
Biliyorum.
Yani kimse bana dokunmadı.
Tamam ama sen ilçede belediye başkanıydın.
Vatandaş dediğini yaptı. Şimdi Büyükşehir'de aslanlar gibi için öyleydi.
Büyükşehir'e dinle. Büyükşehir'e Muharrem İnce'yi ne ettiler? Gel lan Muharrem İnce buraya bakayım. Gel, öyle değilmez adama.
Bak yok tamam.
Adamın bir gururu var, öyle değilmez.
Olmuştur ki tamam olmuş tamam.
Gel buraya Muharrem İnce.
Anlıyorum sen bizi bizden çok düşünüyorsun.
Gel sen bir oraya. Dinle. Ben Trabzon'um.
Aslında Hacı abi gizli CHP'li bak gizli CHP'li.
Dinle, dinle.
Buradan anlaşılıyor ki tamam.
O laf, o laf, o laf değil mi adama?
Tamam Hacı abi bir şey söyle.
O da milletvekili.
Tamam bir şey söyle. O eksik olabilir. Ben de diyorum ki sen belli ki gizli CHP'lisin. Bizi bizden çok düşünüyorsun. Tamam mı? Allah razı olsun senden.
Ya şimdi bak, babam zaten seni yorarlar.
Ben daha iyi yaparım. Bak.
Şurada şu lafımı yallah. Biraz ilerle, seni Kılıçdaroğlu orada kalırsa ama onu kalacak olduğunu ben pek biliyorum.
Yok yok öyle bir insan değil.
Çünkü sen biraz ilerle seni de alacak aşağı.
Yok yok. Öyle bir insan değil.
Unutma bunu. Göreceksin.
Tamam öyle bir insan değil.
Ben Twitter'da bu videoyu şöyle paylaştım. Dedim ki Anadolu irfanı deyip beğenmeyenler utanır mı dedim. Valla esnaf hepimizden iyi bilmiş. Ekrem İmamoğlu doğru diyor. Sen diyor CHP'yi bizden çok düşünüyorsun. Bak takip etmiş. Gerçekten bir yerde Türkiye'de seçmen yeri geliyor böyle çat diye mesajı vermesini biliyor kardeşim. Çünkü esnaf dediğinde aslında minör bir piyasa oyuncusu. Adam alıyor, satıyor, tamam mı? Herkesle konuşuyor değil mi? Aracıyla konuşuyor, onunla konuşuyor. Ev geçindiriyor, ev bütçesi yapıyor. Aslında böyle bakmak lazım. Basit bakıyor adam hayata. Bakıyor Kılıçdaroğlu diyor ne yaptı diyor. Muharrem İnce kendi adayı çıkarttı rezil etti diyor. E diyor aynısını yapar diyor. Basit. Yani biz toplantıda da onu konuştuk. Vay biz işte çok karmaşık düşünüyor. O siyaset bilimi teorisi öyledir böyledir. Hegemonik otoriterizmdir oradan falan. Basit bakacaksın abi. Basit bakıyor adam. 1 artı 1 eşittir 2. Çat Ekrem İmamoğlu'na söylemiş adam zamanında. Dediği de çıktı.